AklınGözü.
Sevgili dinleyiciler, AklınGözü programına hoş geldiniz. Ben program yapımcınız Mehmet Ödemiş, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün de stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Ege Üniversitesi Birgivi İlahiyat Fakültesi Felsefe Kürsüsü öğretim üyelerinden Doçent Doktor Muhammet Caner ILGAROĞLU. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey, teşekkür ederim.
Değerli konuğumuzla bugün Duygulardan Değerlere, Ahlakın Duygusal Temeli başlıklı bir söyleşi hazırladık size. Umarız keyifli dakikalar geçireceğiz birlikte. Öncelikle bütün konuklarımıza sorduğumuz soruyu size de yöneltmek istiyorum. Sizin için hayatınıza değer katan, hayatınıza yön veren üç kavram nedir ve bunlar önemlerini nereden alırlar?
Evet, öncelikle bu programa davet ettiğiniz için, nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir program. Ben şimdi tabii üç kavramla insan hayatı bilmiyorum özetlenebilir mi? Bu biraz elbette zor ama şöyle diyebilirim. Nahl suresinde ifade edilen adalet, iyilik ve sosyal yardımlaşma kavramlarını ben önemli buluyorum. Çünkü bu kavramlar insan varoluşunun metafiziksel ve tarihsel deneyiminden ortaya çıkmış ve onların bize gösterdiği, işaret ettiği en yüksek değerler olarak hayatımıza yansıyan değerler. Dolayısıyla bu sorunuza bu cevapla başlayabilirim.
Bugün önemli bir konu konuşacağız. Ahlak ve duygu ilişkisi hakkında konuşacağız. Ahlaki davranış her çağın belki de meselelerinden tırnak içinde bir tanesi olmuş. Bu çağda da sadece filozoflar değil, sadece teologlar değil, çok farklı disiplinlerdeki düşünürler, bilim insanları da bu meseleyi tartışıyorlar. Demek ki tartışılması gereken bir mesele haline her daim gelmiş bir problematik alandan bahsediyoruz ahlaktan söz ederken. Şimdi önce bir ahlakın tarifiyle başlayalım isterseniz. Siz kendi birikiminizle, kendi zaviyenizden değerlendirildiğinde ahlak denilince neyi kastediyor olacaksınız bugün?
Evet, insandan bahsettiğimiz zaman Mehmet Hocam mutlak surette ahlaktan bahsetmemiz gerekir. Çünkü ahlak dediğimiz mesele insanın niçin ve nasıl yaşaması, nasıl davranması gerektiğine dair sorunsalın akabinde ortaya çıkmış bir mesele. Ve bu bağlamda insanın davranışlarını Olan değil de olması gereken açısından ele alan bir mesele ahlak meselesi. Ve buradan işte ahlaki değerlere ve erdemlere yol almaya çalışıyor insan. Çünkü anlamlı bir hayatı yaşamak için ahlaki değerlere ihtiyacımız var insanlar olarak. Şimdi ahlakı ben şöyle tanımlayabilirim. İnsanın kendisiyle, çevresiyle, yani sosyal çevresi ya da bu doğa olabilir, doğadaki diğer canlılar olabilir. İlişkisinde her zaman hayra dönük eylemler içinde olmasını ifade eder benim için ahlak. Dolayısıyla bu insan bağlamında düşünüldüğünde insanın iyi niyeti taşıması, iyi olması ve erdemli olması bir anlamda ahlakı ifade ediyor.
Hayra dönük eylemler, tırnak içinde iyi ve erdem gibi kritik kavramlar kullandınız. Burada ahlak felsefesi söz konusu olunca ilk akla gelen meselelerden bir tanesi hemen şu oluyor. Peki bu iyiyi kim belirleyecek ya da ne belirleyecek? Hayır dediğiniz kavramın içini ne dolduracak? Muhammet Caner Ilgaroğlu'na göre iyi olan bir şey Mehmet Ödemiş'e göre kötü olabilir mi? Burada belirleyici olan amil nedir?
Evet, bu çok kritik bir soru Mehmet Hocam. Yani iyinin mahiyeti meselesi felsefe tarihinde sürekli tartışılmış bir mesele. Bu mesele tabii metaetik bir mesele. Netice itibariyle iyi kavramını irdelemiş ve onun arkeolojisini yapmış oluyorsunuz. Ta Antik Yunan'dan günümüze kadar buna çeşitli cevaplar verilmiş. Kimisi işte Tanrı'nın belirlediği şey, emrettiği şey iyidir demiş. Kimisi insan aklının onayladığı şeyin iyi olduğunu söylemiştir. Kimisi insan doğasıyla uyumlu olan şeyin iyi olduğundan bahsetmiştir. Ve sosyal anlamda işte toplumun faydasına olan şeyin iyi olduğu söylenmiştir. Bu cevapların hepsinden biz tabii doğru şeyler çıkarsayabiliriz, değerler çıkarsayabiliriz ama bana göre iyi dediğimiz şey varlıkla ilişkili bir şey. Çünkü varlığın kendisi Farabi'nin de deyimiyle bizatihi hayırdır. Yani iyidir. Yokluk bu anlamda onun karşıt durumu olarak kötülüğü ifade eder. Dolayısıyla varlığa varlık katan, varlığa değer katan her şeye biz iyi diyebiliriz. Varlıktan götüren, varlığın değerini düşüren her şeye de kötü diyebiliriz. Nitekim mesela işte sağlığımızı kaybettiğimizde, hastalandığımızda hastalık için kötü diyoruz.
Evet.
Ama sağlığımıza kavuştuğumuzda sağlık için, iyileşme için iyi diyoruz zaten. Adı üstünde iyileşme kelimesini oradan anlayabiliriz. Ama netice itibariyle tam anlamıyla nereden kaynaklanıyor diye sorarsak iyiyi, bence saf adaletten kaynaklanıyor. Çünkü varlığı var kılan şey bir uyum, denge ve düzen içerisinde var olması ve bu uyum ve denge, düzen tamamen adalet kavramını oluşturan ana nitelikler. Dolayısıyla buna biz saf adalet diyebiliriz. Saf adalet varlığı kuran şeydir, varlığı değerli kılan şeydir, iyiyi belirleyen şeydir ve nihayetinde bu değerlerin devam etmesini sağlayan şeydir. Dolayısıyla saf adalet eğer varlığın genelinde ortaya çıkıyor ve onun yansımasını biz görebiliyorsak iyiyi görüyoruz demektir hayatımızda.
Ontolojik bir şeyden bahsediyorsunuz, değil mi?
Tabii ki, evet, evet.
Dolayısıyla siz burada ahlakı aksiyolojik bir tanıma dahil etmeden daha ontolojik, varoluşsal bir boyutunu dile getirdiniz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Teolojik, felsefi, sosyolojik hatta fiziksel boyutları var dediniz iyinin.
Hı hı, hı hı.
Belki bunlar farklı disiplinlerden ahlakı bu şekilde tanımlayabilirler ama bunların hepsinin bir kesişme kümesi de olabilir herhalde. Saf adalet derken de böyle bir şeyden bahsediyorsunuz sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çünkü şu mesele ontolojik olarak kuruluyor her şey. En temelde yani Tanrı'nın adaleti varlığa varlık verdiği için bu saf adaletin Tanrı'dan kaynaklandığını ve varlığa yayıldığını bize gösteriyor. Ve bu insan nefsine yansıyan tarafıyla bireysel ahlakı oluşturuyor. Kişinin nefsinde dengeyi, düzeni sağlamış olması, aşırılıklardan kaçması, iyi olana yönelmesi, bu kişisel nefsimize yansıyan tarafı saf adaletin. Aynı şekilde insana verilmiş tanrısal bir özellik olarak cüz'i irade, yani kişinin özgür iradesinin olması, onun eliyle ortaya çıkan varlık alemine de adaletin yine insan eliyle ulaştırılması anlamına geliyor ki, bu da hukuk yoluyla, devlet yoluyla, kamusal düzen yoluyla insanın saf adaletten aldığı o değeri, iyi değerini kendi iradesiyle oluşturduğu varlık alemine, yani toplumsal, tarihsel varlık alemine aktarmasıyla mümkün. Dolayısıyla adil insan ancak adil davranabilir. Yani siz saf adaletten bir adalet alıyorsunuz. Bu adalet duygusu olarak vicdanınızda beliriyor ve dış dünyadan aldığınız tüm algılara bu adalet duygusu perspektifinden bakıyorsunuz. Bu adalet duygusuyla uyumlu olan, ahenkli olan, harmonik olan şeye iyi diyorsunuz ve ona yöneliyorsunuz sevgiyle. Yine başka bir duygu. Eğer bu adalet duygusuyla kesişmiyorsa, buna tersse, onun sınırları dışında kalıyorsa ki muhakkak ya aşırılık içeriyordur ya da adalete aykırı şeyler vardır. Düzensizlik, uyumsuzluk, harmonik olmayan şeyler vardır o algınızda. Onu bu sefer nefretle, kinle reddediyorsunuz. Hatta bunun fizyolojik yansıması bile oluyor insanın içerisinde. Yani böyle adalete uygun olmayan bir eyleme şahit olduğunuzda, ki işte Gazze olayları hepimizin, bütün dünyanın gözü önünde cereyan eden bir katliam, acımasızca ortaya çıkan bir katliam. Bütün bunlara şahit olduğumuzda bunu kusma şeklinde fizyolojik olarak bile bünyemiz kaldırmıyor. Demektir ki aslında adalet, saf adalet varlığın her yapısında, her aşamasında mevcut. Bununla uyumu sağladığı zaman bir eylem ya da bir olgu, o zaman biz onu sevgiyle yöneliyoruz ve ona iyi değerini atfediyoruz. Bununla uymadığı zaman ona kötü diyoruz. Tabii bunun derecesine göre artık kötü dediğiniz şey cinayete kötü dersiniz ama katliama berbat bir şey, korkunç bir şey dersiniz. Yani kötülüğün de ona göre dereceleri var. Dolayısıyla sadece ontolojik olarak değil, bunun sosyolojik, psikolojik bağlamları da yine ta Tanrı'dan gelen o saf adalet kaynağından çıkarak tüm varlığa yayılmış oluyor.
Evet, ahlaki davranışın merkezinde adalet kavramı var dediniz. Çok güzel. Bugün çok farklı adalet anlayışları var. Ya da çok farklı ahlaki tutum perspektifleri var. Belki şunu bile söyleyebiliriz. Dünyadaki insan sayısı kadar farklı bir ahlaki anlayış tutumuna sahip bir niceliksel durumdan bahsedebiliriz. Burada ahlaki davranışın kaynağını ya da nirengi noktasını, kriterini sizin bahsettiğiniz gibi ister akıl olsun, ister ilahi değer skalası olsun, böyle üst bir otorite mi belirleyecek? Yoksa bugün pek çok insanın savunduğu gibi her kişinin kendi ahlaki skalası olabilir. Kişi kendi ahlaki ilkelerine bağlı kalarak hareket ettiği sürece onu gayri ahlaki olarak nitelendirmek doğru olmayacaktır mı?
Şimdi ahlakın evrenselliği, yani değerlerin evrenselliği meselesiyle alakalı sorunuz yine kritik bir soru. Değerler genel itibariyle toplumsal bir otorite etrafında belirleniyor. Yani siz netice itibariyle insanlar olarak, zorunlu sosyal varlıklar olarak bir toplumun ferdi olarak yaşıyorsunuz. Dolayısıyla içinde yaşadığınız toplumun genel geçer değerleri olabiliyor. Ama bu değerler de zaman içerisinde, burada bizi ilgilendiren en önemli şey şu: eğer adalet değeriyle uyumlu ise sürekli kalıcı hale geliyor bu değerler. Ama bu adalet değeriyle uyumsuzsa tarih içerisinde zulümden adalete doğru bir akış olduğunu bilelim ve değerlerin bu noktada eğer değersizlik olarak ortaya çıktığına da şahit olabiliriz. Yani daha önce değer olarak kabul edilen şeyin tarih içerisinde adaletle uyumsuz olduğu anlaşıldığından bir değersizlik olarak tespit edildiği ve bunun artık bir değer olarak toplum tarafından kabul edilmediğini görebiliriz. Değerler toplumsal bağlamlarıyla ele alınır ama netice itibariyle adaletle ölçülür.
Evet, yine adalet dediniz. Siz burada adaletten bahsederken genelde dinleyicilerimizin zihninde şöyle bir şey oluşabilir. Adalet daha çok hukuki bir kavram ama siz burada hukuki bir adaletten bahsetmiyorsunuz zaten. Ontolojik bir adaletten, varoluşsal bir adaletten bahsettiğinizi söyledik. Sanıyorum şöyle bir bağlamı da var adaletin. Kur'an-ı Kerim'deki adalet kavramı aynı zamanda kıst dediğimiz bir kökten de türüyor.
Çok güzel.
Yani iktisat da mesela aynı kökten türeyen bir kelime. Orada bir denge, Orada adaletin hem içe dönük hem dışa dönük bir boyutu, orada bir zihinsel anlamda sağduyu, insanın bütün davranışlarına yön veren bir varoluşsal öze gönderme var. Ayetleri şöyle bir gözümün önüne getirdiğimde biraz bana bunu çağrıştırıyor. Ne dersiniz?
Çok güzel, çok iyi yakaladınız. Yani benim çalışma alanım adalet duygusu. Ama bu çalışmayı yaparken her zaman şöyle bir riskle karşı karşıyayım. Adalet genelde sizin de söylediğiniz gibi hukuk bağlamında düşünülen bir kavram. Ama ben işte yani söylemek istediğimi aslında tam olarak yansıtmak istediğimde denge kavramından bahsedeceğim. Yani denge duygusu diyeceğim buna. Bu da yine başka şeylerle karıştırılacak. Bu sefer fiziksel meseleler <laughs> gündeme gelecek.
Evet, evet,
Bu nedenle saf adalet demeyi tercih ediyorum. Hatta bunu bir teori olarak yazıyorum şu anda. Yazdım hatta bir kitabımda belirledim. Saf adalet teorisi. Bunu İngilizce'de de yazacağım zaman Theory of Justice, işte saf diyeceğim ama ismine.
evet.
Mutlaka yani İngilizce bir kavram olarak da pure demeyeceğim, hayır, saf diyeceğim.
Pure justice diyeceksin. <laughs> Diyeceksin.
Yani Türkçeden bir kavram olarak onu literatüre kazandırmayı amaçlıyorum.
<laughs> Uluslararası literatüre.
Aynen, uluslararası literatüre, yani çünkü birçok filozof kendi dilinden kavramları, yani insan yerine işte the sane kavramını kullanıyor.
Evet.
Hegel gibi filozoflar.
Evet.
Biz de bunu yapabiliriz, yani Türkçe bir kavramı uluslararası literatüre sokabiliriz ki saf kavramını ben bu şekilde sokacağım yani.
Evet, inşallah.
<laughs> İnşallah.
Şimdi DuyguFelsefesi üzerine çalışmalarınız var.
Evet.
Duygu kavramıyla, insanın duygusal tarafıyla ahlaki davranış arasındaki ilişkiler üzerine yayınlarınız var. Bunları biliyorum. Ahlaki davranışın oluşmasında pek çok faktörün devreye girdiğini biliyoruz biz. Peki bunların içerisinde duygunun yeri nedir? Duygu temelli ahlak felsefesiyle ilgili konuşurken tam olarak neden söz ediyorsunuz?
Evet. Şimdi şu, biz insanı tanımlarken şu anda insanı tanımlayan, yani çağdaş bilimsel faaliyetlere baktığımızda bir takım akımlar var. Bunlar işte fizyolojik, sosyal inşacı ya da pragmatik akımlar. Genelde insanı fizyolojik süreçlerle açıklayan, onu biyolojisine indirgeyen ve bilimsel araştırmanın malzemesi haline getirerek ele alan bunlar ekoller. Biz bunlardan ayrışıyoruz. Yani benim çalışmalarımda insanın çok boyutluluğuna vurgu var. İnsan öyle sadece fizyolojik, bedensel bir varlık değil. Onun duygularını, düşüncelerini, zihinsel süreçlerini sadece biyokimyasal ya da işte dürtüsel, hormonal yapısıyla açıklayamayız. İnsanın metafiziksel, manevi bir boyutu var. Çok boyutlu bir varlık. Yani Tillich var, Amerikalı filozof Paul Tillich'in söylediği gibi insan çok boyutlu bir birliktir.
Hı.
Bu çok boyutluluğun en önemli yanı bence insanı insan kılan, diğer canlılardan ayıran en önemli yanı onun duyguları.
Tabii duygular meselesini konuşacağımız zaman en başında zorunlu olarak şöyle bir ayrım yapmamız, sınıflandırma yapmamız gerekiyor. Duygu kelimesi Türkçe'de sadece duygu ile ifade ediliyor. Ama işte İngilizce literatüre baktığınızda bunun karşılığında işte sentiment diyorlar, feeling diyorlar, emotion diyorlar. Dolayısıyla 4-5 farklı kavramla karşılıyorlar ve her biri farklı bir niteliğine vurgu yapıyor duygunun. Ama Türkçe'de sadece duygu dediğimiz için bir kavram kargaşası yaşıyoruz. Bu nedenle zorunlu olarak ben bu açıklamayı en başından yapmam gerekiyor. Şöyle ki şimdi duygular genelde insan fizyolojisinde dürtüler olarak var. İlkin buna primatif duygular ya da ilkel duygular diyebiliriz. İşte limbik sistem dediğimiz beynimizde amigdalanın, hipokampusun, hipotalamusun olduğu bölgede ortaya çıkan hormonlarla, fizyolojik süreçlerle ilişkili bir takım dürtülerimiz var. Ama bunlar hislere dönüşüyor. Korteks tarafından dönüştürülüyor. Yani biz dürtülerimizi sadece dürtü olarak yaşamıyoruz. Onları daha bilinçli, daha zihinsel bir yapıya dönüştüren bir yanı var beynimizin. Ve zihinsel yapılara dönüştüğünde artık his diyoruz onlara. Yani o dürtülerimiz anlamlı hislere dönüşüyor. Bu anlamlı hisler zihinsel süreçlerimizle tıpkı hani zinciri oluşturan bir madde düşünelim. Bu çelik olabilir, başka bir şey olabilir. Çelikle karışım halinde başka bir maden olduğunu düşünün. Zincirin yapısını oluşturan. Aynı o şekilde duygular ve akıl birlikte bir alaşım oluşturuyor ve bütün karar mekanizmamıza etki ediyorlar. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Duygularımız, yani hislere dönüştürülmüş, korteksimiz tarafından hislere dönüştürülmüş, anlam kazandırılmış, değer atfedilmiş duygularımız aklımızla beraber tüm karar verme mekanizmalarımızda, tüm süreçlerde etkin rol oynuyor. Aklımız duygudan bağımsız, soyut bir şekilde asla karar veremiyor tek başına.
Bahsettikleriniz muhakkak duymuşsunuzdur. Meşhur bir nörobilimci var, Antonio Damasio.
Evet.
Onun duygu his ayrımını çağrıştırdı. O duyguyu tümüyle nörobiyolojik bir temelde açıklıyor ama his kavramını biraz bahsettiğiniz gibi bunun belki bir epifenomeni gibi yorumluyor. Peki o serebral korteks zaten insanı insan yapan beyin bölümü olarak niteleniyor fizyologlar tarafından. Burada devreye giren kültür mü? Yani duygunun hisse dönüşmesinde, ahlaki davranışa dönüşmesinde, yoksa o insanı insan yapan bütün arka plan mı devreye girerek, yoksa beyin süreçlerinin kendi mekaniği mi işin içerisine giriyor? Nedir burada ahlaki davranış oluşurken duygu his arasındaki bağlantıyı sağlayan şey?
Evet, işte orada insanın tamamen o çok boyutlu yapısı ve karmaşık yapısı aklımıza geliyor. Çünkü insan iç sesleriyle, düşünceleriyle, hafızasıyla, belleğiyle, bilinciyle, geçmişiyle, geleceğiyle düşünün. Yani insanın zaman yok ama geleceği var insanın. Kendi geleceğini düşünen bir varlık.
Tüm bu yapısıyla dinamik bir varlık. Dolayısıyla bu dinamizm içerisinde bunları böyle birbirinden sınırlar şeklinde ayırmamız mümkün değil. Genel olarak sorunuza şöyle diyebiliriz. Yani bilinç, insanın sahip olduğu bilinç, duygularını değerli ve anlamlı hale getirip aklıyla birlikte iş gören mekanizmalara dönüştürüyor. Ve buradan değerler üretiliyor, ahlaki değerler üretiliyor. Dolayısıyla merakımız, sevgimiz, ondan sonra güvenimiz, korkumuz, kaygımız hem bilincimizin, hem aklımızın, hem zihinsel süreçlerimizin içine içkin vaziyette bizim hayatımızı belirleyen bu dinamizmi, bu çok boyutluluk yapımızı oluşturan unsurlar. Birbirinden ayıramayız.
Çok böyle günün içinden bir soru sorayım. Duygusal karar vermeli miyiz, vermemeli miyiz?
Bu soru benim araştırmalarım açısından yanlış bir soru oluyor. Zaten biz duygusal kararlar veriyoruz yani.
Veriyoruz zaten, değil mi?
Evet, duygusallığımız her zaman bilişselliğimizi gömük bir şekilde bu kararlara karışıyor. Dolayısıyla biz kendi kendimizi kandırmış oluruz. Duygusal karar vermedim, işte mantıksal karar.
Her kararın içerisinde muhakkak duygu vardır.
Her kararın içerisinde muhakkak duygu var.
Genelde nörobilimciler şöyle tarif ederler. İnsan beyninde herhangi bir karar verilirken kaotik bir süreç işler. Çok hızlı bir süreçtir bu ve karar baskın çıkma esasına göre verilir. Bazen akıl baskın çıkar, bazen duygular baskın çıkar, bazen bilinçaltı baskın çıkar. Çok güçlü ve belki her insanın kendi içinde, kendi geçmişinde, kendi özelinde sayılamayacak kadar farklı faktörün devreye girdiği ve bazen bunların bir koalisyon oluşturarak güç devşirdiği, bazen de tek bir faktörün etkisiyle verilir diye tarif edilir. Ama siz diyorsunuz ki her kararın içerisinde açık ya da örtük muhakkak surette duygu vardır diyorsunuz.
Evet, az ya da çok muhakkak duygu vardır.
Dolayısıyla duygularımızla barışık mı olmamız gerekiyor ya da onlarla bazılarını yönetecek şekilde mi bir ilişki kurmamız gerekiyor?
Barışık olmamız lazım. Kesinlikle yönetmemiz gerekiyor. Ya mesela şehvet duygusu bir dürtü. Amigdalada bulunuyor.
Hı hı.
Bunu biz utanma duygusuna çevirebiliriz, dönüştürebiliriz.
Hı.
Bu bir değer haline gelmiş olur. Yine utanma duygusundan yola çıkarak pişmanlık duygusunu oluşturabiliriz ki pişmanlık ahlaki anlamda yapıcı bir duygudur yani. İnsanda değer oluşturan bir duygudur. Yine korku duygusu insana işte varlığını korumak için verilmiş bir dürtü şeklindedir. Ama korku duygusuyla alakalı bir zihinsel süreç başlattığınızda, onu korteksinizde üst katmana çıkardığınızda burada kaygılarınız ortaya çıkar, umutlarınız ortaya çıkar. Şimdi umutlu olmak da korku duygusuyla ilişkilidir. Hatta ve hatta iman bile korku duygusu üzerinde şekillenir. Yani siz korkunuzu Allah'ın sevgisini kaybetme, rızasını kaybetme üzerinden kanalize ederseniz imanınızı beslersiniz. Yine şüphe mesela, şüphe insanda güven ihtiyacını, güven duygusu ihtiyacını ortaya çıkarır. Şüpheyi gideren şey güvendir. İman da hakeza güven duygusu üzerine kurulur.
Evet.
Burada hemen sevgi devreye girer. Sevgi güveni besler, güven sevgiyi besler. Birbirini karşılıklı beslerler bunlar.
Evet, son sorum şöyle olsun hocam. Bugün bazı bilim insanları sizin üzerinde ısrarla durduğunuz insanın manevi yönünü yok sayarak insan tarifi yapıyorlar ve insanı bir girdi çıktı mekaniğine hapsetmeye çalışıyorlar. Bunu yaparken de çeşitli bilimsel verileri araçsallaştırıyorlar. Özellikle nörobilim bu alanda çok fazla kullanılıyor. Gerçekten de insan davranışlarının şekillenmesinde çevresel ve psikolojik çeşitli faktörlerin etkileyici, hatta zaman zaman belirleyici olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu mesele insan özgürlüğüne kadar uzanan bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Sizin bu konudaki düşünceleriniz kısaca nedir? Son olarak bunu sormuş olayım.
Evet, şöyle söyleyeyim, sorunuz yine yerinde bir tespiti içeriyor. Yani mevcut ekonomik sistemden bahsettik. Bu kapitalizm. Kapitalizmde dikkat ederseniz insan eşya için algısı vardır. Yani eşya insan için değil de insan eşya için bir sistemin, kapitalist sistemin unsuru olarak varsayılır insan.
Evet.
Bu da insanın araçsallaşmasını beraberinde getiriyor. Bu araçsallaşma insanın dediğiniz gibi bir mekanik sistemin içerisinde ne diyelim istatistiğe vurulmasını, istatistiksel bir varlık olarak ele alınmasını getiriyor. Bu da bir değersizleşmedir. Ve insan da buna ayak uydurduğu zaman imajinal bir kimlik oluşturmaya çalışır. Rakamsal bir değerlenme yaşamaya çalışır. Cebindeki paranın ya da banka hesabındaki kredi limitinin değeri kadar kendisini değerli görmeye başlar. Ve bu giderek insanı araçsallaştırır. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu bahsettiğiniz gibi metafiziğin yadsındığı, yani bilim karşısında, mutlak pozitif bilim karşısında metafiziğin yok sayıldığı, bu 20. yüzyılda özellikle pozitivizmin baskın yapısıyla ortaya çıkmış bir durum. Ama günümüzde artık bu değişti. Yani özellikle kuantum felsefesi, kuantum mekaniği bize insan öznesini ve insan öznelliğini, bunun çok değerli olduğunu gösterdi. Dolayısıyla insan fiziksel süreçlerde bile aktif, etken bir gözlemci pozisyonunda birçok şeyin değişmesine neden olan bir yapıya sahip. Dolayısıyla bilimin giremediği insan öznelliği var, deneyimleyemediği ve burada duygularımız var, bizim bilincimiz var, inançlarımız var, metafiziksel yanımız var.
Evet.
Bütün bu çok boyutluluk yapımız bizim öznelliğimize hapsedilmiş durumda. Dolayısıyla burası felsefenin konusu. Ve duygu felsefesi, zihin felsefesi, sizin de işte kelam üzerinde yaptığınız o nörobilimsel kelam, kozmolojik kelam çalışmaları da bu bağlamda ele alınıyor.
Evet.
Dolayısıyla o artık aşıldı. Anlam üreten, değer üreten bir varlık olarak insan bir mekaniğe sığdırılamaz. Bunu anladılar yani.
Şöyle söyleyebiliriz o zaman son söz sadedinde ideolojik bir bağlılıkla hareket etmiyorsa bir bilim insanı, insanı tek boyutlu bir varlık olarak ele alamaz.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Hocam çok değerli bilgiler aktardınız kısa sürede. Çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgilerden dolayı.
Ben de size çok teşekkür ederim. Çok güzel bir moderatörlük yaptınız. İnşallah dinleyicilerimiz de zevk almışlardır. Ben de size teşekkür ederim.
Eyvallah, çok teşekkürler. Sevgili dinleyiciler, bugün stüdyomuzda Ege Üniversitesi Birgivi İlahiyat Fakültesi Felsefe Kürsüsü öğretim üyelerinden Muhammet Caner ILGAROĞLU vardı. Kendisiyle Duygulardan Değerlere Ahlakın Duygusal Temeli başlıklı kısa bir söyleşi size sunduk. Program yapımcınız ben Mehmet Ödemiş. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sesimizin size ulaşmasında ses kayıtta Haldun Göktaş, teknik yapımda Zühal Ergür görev aldı. Haftaya yeni bir konu ve yeni bir konukla yeniden karşınızda olmayı umuyoruz. Hoşça bakın zatınıza.
AklınGözü.